Suruç'ta ve Diyarbakır'da sorumlular yakalanmadı diyor. Suruç'ta da Diyarbakır'da da sorumlular yakalandı. Diyarbakır'da olayı gerçekleştiren Orhan Gönder yakalandı ve adalete teslim edildi. Ayrıca yakalanan şahıs için ev kiralayan, yani Orhan Gönder için Mustafa Kılıç yakalandı, adalete teslim edildi. Bizim görevimiz yakalayıp adalete teslim etmek. Yine Urfa Suruç'ta katliamı yapan Abdurrahman Alagöz yakalandı, hukuka teslim edildi. Reyhanlı'da saldırıları yapanlar Suriye rejimiyle bağlantılı kişiler hukuka teslim edildi. Hiçbir terör olayının üstü örtülmemiştir. Her terör olayına karşı da gereken cevap verilmiştir. Biz DAEŞ mevzilerini Suriye'de 23 Temmuz'da niye hedef aldık? Niye DAEŞ'a cezalandırıcı bir dil kullandık? Ve doğrudan DAEŞ'a dönük operasyonlar yaptık. Çünkü 32 vatandaşımızın cinayetinin arkasından, katliamın arkasında DAEŞ vardı ve cezalandırdık. Aynı şekilde iki polisimizi evinde uyurken şehit eden arkasında da PKK olduğu için cezalandırdık. Cezalandırmaya da devam edeceğiz. Buradan hareketle herhangi bir şekilde Türkiye'yi, kamu düzenini, halkımızın huzurunu bozan faaliyetlere göz yumulacağı kanaatiyle dikkatleri başka yere çekmeye çalışmak kimseye fayda getirmez.